Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber CanvasPixel nedir, nasıl oynanır onu göstereceğim. CanvasPixel bildiğiniz üzere Pixel Planet'in kopyalanmış hali. Şuradan da zaten belli oluyor. Yardım butonunda direkt ben göstereyim size. Bakın Pixel Planet'in siteleri var. Oradan gösteriyor. Şimdi CanvasPixel bir piksel atın, ne piksel atıyorsunuz. Mesela hemen bir Türkiye'ye gidelim. Mesela şimdi pardon, hemen mi? Tamam. Rengimizi seçelim. Rengimizi seçtikten sonra böyle sol tık yapıyoruz ve pikselimizi atıyor. Bu kadar basit bir şey. Arda arda piksel atılımı da var. Onu da göstereceğim. Arda arda piksel atılımı birazdan göstereceğim. Şimdi bakın şurada ayarlar var. O ayarlara giriyoruz. Benim mouse sıkıntılı olduğu için sağ tık yapıyor. Kusura bakmayın. Şimdi ızgarayı göster dediğinizde pikselleri ayrı olarak gösterir. Mesela yakınlaştırayım. Gördüğünüz gibi kare kare var. Ama ızgarayı kapatınca mesela G'ye basın diyor. Şurada G var. Mesela bastık mı kapanıyor. Ve bakın bir daha basıyorum, açılıyor. Böyle. Evet. Şimdi diğer özelliğimiz piksel aktifliğini gör. Arkadaşlar piksel aktifliğini gör deyince hemen X'e basalım. Aç, şimdi açtı. Piksel aktifliğini gör deyince şöyle oluyor beyler. Şimdi mesela birisi piksel attı. Aynı Pixel Planet mantığı. Zaten Pixel Planet'ten çalındı. Birisi piksel attı mı direktman kırmızıyla yayılıyor. Piksel atmıyor. Yani yayılmayı yayılıyor ya. O piksel atmıyor aslında. Sadece yayılıyor. Piksel at ya işte anlatamadım ben. Anlayın siz. Oyun seslerini kapat diye bir tuş var. Oyun seslerini kapat tuşu şöyle. Hani şu an açık. Tıklayınca kapanıyor. Mesela sesi bir açalım. Nereye gidelim? Bir yere bulalım. Mesela şuranın içini dolduralım. Evet. Mesela ses gitmiyor nedense.
Ses açık mı? Full bile. Heh. Bu ses gelmeyecek de herhalde benim niye olmuyor ki bu? Niye? Kapalı mı ki? Neyse beyler. Ses efektleri devre dışı bırakır. İşte neydi? Piksel atınca sesi geliyor. Sohbet bildirimlerini aç. Yani mesela birisi buraya mesaj yazıyor ya. Burası mesaj yazdığında mesela Vihen Void yazalım. Yazınca mesaj gelince işte mesaj gelince size ses geliyor. Otomatik yakınlaştırma. Mesela siz piksel attınız ya. Onu piksel attığınızda neydi şey uzaklaştırılmamışsa piksel atmak yerine yakınlaştırıyor. Sıkı palet ekranda daha fazla yer açmak için paleti dörtgen haline getirirmiş. Mesela şöyle. Bakın büyüdü. Gördünüz mü? Evet. Şimdi patates modu. Şimdi mesela patates modu şu an aktif değil. Bakın mesela piksel atacağım ya. Piksel atmadan önce mesela böyle ne dönüyor. İşte şimdi patates modunu açınca böyle bir şey olmayacak. Direktman düz olacak. Gördünüz mü? Direktman düz oldu. Şöyle piksellerimizi de atalım. Bu da ızgarayı siyah yerine beyaz gösteriyor, beyaz ızgara. Yani şöyle hani ızgarayı göster diyorduk ya. Bakın siyah oldu ya. Şimdi beyaz ızgara yaptığımızda bakın beyazlaştı. Ama zaten ızgarayı çok açmanıza gerek yok. Yani ve oyun temalar var. Onu da hemen göstereyim. Temalar oyunun temasını değiştiriyor. Mesela default ya. Mesela burası böyle beyaz kare. Şimdi bakın değiştireceğim. Siyah mod alayım. Siyah mod mu alsam ki? Neyse işte seçelim. Arkeros alalım. Ya da almayalım onu, boş verin. Dark Round aldım. Bakın artık simsiyah. Neden İsrail yaptılar bilmiyorum. Bakın daha diğer şeyler var, modlar var. Dark String var. En iyisi bu zaten, Dark String. Bakın. Bir de şey var. O da çok kullanmıyorum ama. Kare. Hani beyazdı ya, şimdi siyah oldu.
Light Round var. Beyaz. Default var. Daha yeni kullandığımız. Ama Dark Screen kullanırsanız daha iyi olur. Evet arkadaşlar. Şimdi biraz piksellerimizi atalım. Evet. Şimdi kullanıcı alanına giriyoruz. Beyler burada atılan pikselleri sayıyor. Sonra günlük sıralamanızı söylüyor. Mesela sayfayı yenileyelim. Evet. Şimdi bakın günlük sıralamamız 219'muş. Ve toplam atılan pikseller 16K piksel atmışsın. Ve toplam sıralamamda 1.18K'ymış. Ve kullanıcı adımız yazıyor burada. Sonra çıkış yap. Bunlar zaten okuyorsunuz. Yani onu bilirsiniz. Sonra ne de kulüplerin üzerinde bize katılmak ister misiniz falan filan. İstatistiklere tıklıyoruz. Orada toplam var. Toplam sıralamayı gösteriyor. Mesela 100.de 1 milyon işte pardon 158K piksel atmış adam. Sonra bugünkünde mesela 100. 2669 piksel atmış. Dün de işte bugünkü ülkeler en çok tabii Türkiye. İkinci sırada Azerbaycan. Tablolarda açayım size. Burada piksel atma sayısını gösteriyor işte. Mesela 724 775 bin. Öyle. Dönüştürücüde tuval seç diyor. Mesela seçerseniz ay koronavirüs 1 bit, top 10, canvas 9 falan filan. Buralara çok girmenize gerek yok. Ses çalışmıyordu, size gösterememiştim. Bakın şimdi ses çalışıyor. Çok ses geliyor tabi. Biraz kısalım. Full kıstık ya. Şöyle yeter. Gördüğünüz gibi böyle. Diğer ki buton ekran görüntüsü al. Bunu basarsanız bir dakika. Bunu basarsanız şey yapıyor. Mesela görüntüsünü alıyor. Şunu da buraya çekeyim. Heh. Tamam. Bir de şey var. Öğrenmek için var. Onu da zaten ben size öğretiyorum. Gerek yok ondan. Ha bir de şurayı göstermeyi unuttum. Kaç kişi olduğu sayıyor. Sonra neydi kaç piksel attığınızı ve konumunuzu yazıyor. Şurada sohbet bildirimi var ve renk seçiyorsunuz buradan. Şöyle. Burada sizin butonunuz olmayacak şurada. O overlay kuranlar için. Onu da bir gün videosunu çekerim. Öyle. Burada saniye sayıyor. Ne demek, her iki saniyede bir atıyor. Tabi void olunca her iki saniyede bir atıyor. Çünkü void olmadı mı 4 saniyede bir atıyor.
Chat'te bir komut var. Hemen onu da göstereyim. End chat'inde buraya when void yazarsanız ne zaman void biteceğini ve ne zaman void başlayacağı yazar. Bakın when void yazdım. Direktman 8 dakika 15 saniye sonra bu 2 saniye bitiyormuş. Diğer ki butonumuz, hemen şöyle yapalım. Şurada neydi şey var. Tuval seçimi var. Burada dünya var. Ay var. Sonra 3B tuval var. Koronavirüs var. 1 bit var. Top 10 var. Canvas 9 var. Onu kısa yolu gitmek için de burada tuşlar var. Hangisine basarsanız mesela 1'de burası, 2'de sorry, 2, 3'te tuval, 3B tuvalmış. Neyse 1'e tekrar gidelim dünyaya. Videomuz bu kadardı. Hala aklıma gelen başka bir şey yok. Varsa da hatırlamıyorum. İşte o kadar, chat'i de gösterdim. Videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşürüz. Bay bay.